Kapı.
Kapı çalıyor. Kapı.
Zaten.
Kapıda birileri varmış. Kapı.
Ya kapıdayız tamam mı Arif'le birlikte?
Daha değil mi?
Koray hala yazıyor kanka DC kanka.
Ya boş ver skorayı takmayın. Üstüne gitmeyin. Onun ödevi var. Bu sabaha kadar ödev yapacakmış da. Bana kelime
Ne
Enayi Koray'ı.
söyleyin. 5 harflik.
Enayi.
Dudak.
Enayi. Tamam ulan. Çok kötü.
Eskiz. Ama iyi var.
Çok kötü. Eski zaten E ile başlayamayız bir de.
Evet.
Ay teşekkür ederim Enes, sağ olasın. O zaman öyle başlasa. Örnek.
Ördek. Ne
Ördek.
Ev.
<laughs> Konuşamadım.
Güzel.
Yemek. Ama Y yok.
Y yok. Oğlum bak yapacaktım az kaldı.
Köçek.
Köçek ne abi?
Ö yokmuş. <laughs>
Koçak. Koçek. Koçero. Kocişim. Kürek.
Palet.
Ü'müz var mı?
Kürek olabilir.
Deneyelim. Lan ne olabilir?
Ama R yok.
R yok ya.
R yoktu.
<laughs>
Olabilir.
Böcek.
Ö yok.
Ö yok, Ö yok.
Arkadaşlar 2E olabilir mi? 2E.
Evet.
Tamam.
Olabilir.
O zaman T
Benek. Ne yok gerçi. Ne yok, ne yok.
bebek.
Hmm.
Petek.
Melek.
Dinçöz. Tezek.
Melek.
Melek de olur. Bu da olur.
Melek değil.
<laughs>
Felek.
Felekmiş.
Felek.
Yakışmadı. Dünya haritası aramız nasıl? Aa, Grönland.
Hayır.
İrlanda.
Zaten yakın söylemiştim.
<laughs>
Fake attım. Barbados. Meksika.
Meksika.
Mexico. Lan.
Argentino.
Neydi?
Yok canım, Arjantin değil,
Brezilya.
San Marino muydu?
ortasında bir şey var.
San Marino değildi galiba.
San
San Marino.
El Salvador, El Salvador galiba.
Brezilya.
Salvador. Salvador bu.
Lan ne bu?
El Argentina.
Çok.
Sol üstü. Guatemala, Guatemala.
Guatemala bu, Guatemala.
A, Guatemala.
Guatemala.
İyice yakında <laughs>
Burayı biliyoruz abi. Oyunlarla aramız nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi.
Şey bu.
Nier Automata mı ya?
Yo yo yo.
Ben de öyle düşündüm.
Warhammer.
Yok Warhammer
Yok.
4 değil mi?
değil.
Değil.
Monster Hunter?
Remnant.
Monster Hunter olabilir mi? Aha.
Evet, Remnant galiba ya.
Remnant.
Remnant 2.
2 değildir o zaman.
Yok, From the Ashes değil mi?
Ha,
Tamam, sizi mi kıracağım ya?
2 değildir o zaman.
Ne oluyor dışarıda? Duyuyor musun dışarıdaki ses sistemli arkadaşı?
Bir ufak geldi gitti.
Tamam. Alp'im DC müzik aması çok heyecanlıyım, çok aç. Bakacağım bakacağım. Şunu yapayım bakacağım. Destiny. Sırtım çok ağrıyor ya. Bana bir kayropratik beni.
Bu ne be?
Metal Slug değil.
Oha, Wii U.
Şey Splatoon, Splatoon.
İyi oyunu.
Ne olabilir?
Nasıl yazılıyor ben bunu hiç bilmiyorum.
Ama Splatoon değil. Wii U'da yok sadece Splatoon.
Splatoon'un biri olabilir direkt.
Splatoon.
Direkt Splatoon 1.
Ne oldu Arif?
Ama Splatoon şeyde de
Ben hayatımda hiç
Abi
PC'de de var. Biri bilmiyorum.
oynamadım, hiç bilmiyorum kanka Splatoon'u.
oyun bozan.
Ben ne olduğunu bilmiyorum yani.
<laughs>
Nintendo <laughs> çok normal oynamamış olmuş.
Peki sinemayla aramız nasıl?
Siyah beyaz dönem 10 numara.
Okey. Yandık. Forrest Gump yazanlar doğru.
Nicolas Cage miydi o?
Yok
Değilmiş.
Teddy.
ya. Yine eski bir film. Böyle 90'lar. Biz bunu bilemeyiz.
Ha, Hangover?
Yok, Hangover değil.
Big Show mu vardı?
Hangover.
Hangover değil arkadaşlar.
Ben Big Show'u gördüm.
Bakayım.
Jeff Who Lives at Home. Abi filmin ismine bak. Jeff.
Al işte film.
Evde yaşayan Jeff.
Kitap olsa böyle mi olurdu?
Ya abi.
<laughs> Ev adamı.
İşte film sonuçta. Ha.
Aa, Marshall abi.
Aa evet.
Bunun kitap olduğunu düşün, daha kötü.
Posterdle.
Ama tamam.
Çalışmıyor Posterdle. Netflix'miş bu.
Netflix'le.
Posterdle çalışıyor mu?
İzleme olur.
Hadi bir anda LOL'dle.
Ay yaptık.
La La Land.
Ama normalde Burcu söylüyordu Arif.
Burcu mikrofonunu kapatıyor.
Şey bu Meg.
Meg.
Oynamak istemiyor bunu.
Meg mi? Bence de Meg.
İki yemek.
The Meg.
Ama iki olabilir bu arada. Aynen. Hadi şunu da bir kere deneyelim.
Kaç bir?
Ben de o sırada Discord'dan şu şeye bakayım. Video paylaşıma bakayım.
1001. Oo, ho, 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 1900.
04.
Yok. Bu ne bileyim ya.
1905. 4'müş. Devam.
4.
1905.
Yok.
6.
Bu kadar eski olmayabilir bu.
Gol.
Reklama tıkladı neyse ki.
20'dir bu ya.
1903.
Abi değilmiş 20 abi.
Düşmüş bu ya.
Ne bu 20?
Halay çekenler.
Ben bunu biliyorum. Türkiye burası.
80. Evet.
Ermenistan bayrağı abi.
Kadıköy'de halay çekenler.
Bu tam 88'ler.
Aa hayır, Litvanya, Estonya. Aa, Baltık burası. Diyeceğim.
88'ler dedim.
80'ler dedin.
88'ler dedim.
Hodi Cowboy.
64.
Chevrolet.
Cadillac.
60'lar olabilir.
66.
Bunlar çok bak renklendirilmiş.
Ben
Monopoly. İlk Monopoly.
Bunu biliyoruz. Bunu yapmıştık. Arkada Atari mi
90.
2001.
vardı?
Aa yok, 2001.
2003.
İyi de. Oy.
Çorap ne güzelmiş ya.
İlk Marin.
İskoçya çorabı.
923 marine bu. Tamam, bu son. Sonra gidiyorum. Savaş.
İlk Saat Kulesi.
Evet.
Ama asker at falan var.
03.
1903.
Tren
8.
Bence de.
istasyonu filan bu.
Bakery. Abi senin uzmanlık alanın.
İlk market. Van de Kampe Bakery.
53.
Bunları biz hep yaptık.
53'ü dinleyelim hadi. Çok kötü abi, yok oynamayalım. Bugün formumuzda değiliz.
72 değil o ya. Yalandırıcı bunlar.
Neymiş şu müziğe bir bakalım. Bu ben miyim şimdi? Bir dakika.
Eyvah.
Seçmen kağıdım çıktı, dur. Şöyle açayım ya. Lan bir dakika, şarkı yaptım derken yapay zeka şarkı yaptım derken ben kendim yapay zekayla şarkı söyleyeceğim zannettim. Hives Mives diyor şarkıda. Bir dakika.
Sana şarkı yapmış.
Yapay zeka bana şarkı yapmış abi.
Diyemez mi yani? AI bu. Gönder.
Look at it. Bir dakika.
Nereye bakayım diyor.
Dinle yayına.
Yayın mı açacağım bize?
Bak.
Gerçek yayına mı?
Bak.
Tabii ki paylaşalım.
Telif yer miyim lan?
Yapay zeka mı?
Kendinden.
Hayda. Ne yapma?
Ya ben değilim oğlum.
Ne telif?
<laughs>
Koşturuyoruz, aksiyon dolu anlar yaşatıyoruz. Hives'la birlikte yüksek enerjiyle coşuyoruz. Saldırıyoruz, kalabalıkları sarsıyoruz.
Rivals'a katılırsam bundan sonra bu şarkıyla beraber açacağım bütün Rivals yayınlarını vesaire böyle. Bu savaş naram olacak benim bundan sonra.
Hives'la Twitch'te büyük bir yolculuğa başlıyoruz.
<laughs> Seçim müziği de gibi.
Twitch dünyasının ikinci en iyisi.
<laughs> Kurtköy.
İkinci en iyisi dedi burada. Bu şarkı bundan sonra benim için bitmiştir. Bunu buradan kaldıralım. Yani kendi şarkımda bile Twitch dünyasının en iyi ikincisi diye şarkıda geçiyorum. Teşekkür ederim şarkı yapan arkadaşımız. Bir daha olmasın lütfen.
Bir tık ayıp oldu.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tabii ki en iyisi Osco diyebilirim bizimle beraber.
Bir tık ayıp oldu.
Ne?
Tek açıyor kendisi demek istedi.
Çılgın bir serüven, hızla oyunlarla kaybolmak her anı
Bir dakika, birinciyi mi söyledi oğlum? Ben anlamadım. Bir dakika.
bizimle beraber. Oyunlarda çılgın.
Lan dur.
Twitch dünyasının ikinci en iyisi. Tabii ki en iyisi Osco diyebilirim.
Osko mu? İnanamıyorum abi. Resmen Osko ajanlarını üstüme yollamış. Kardeşim sen bu şarkıyı git Ahmet'ime at. Ahmet'im dinlesin. Resmen ajanlarını yollamışlar üstümüze. <laughs> Devamı nasılmış dur bakayım.
Oyunlarla kaybolmak, her anı yaşamak, dünyayı kasıp kavuran bu sarsıcı yolculuk.
Onu okuyor ya.
Tüm dünyayı sallıyor.
Neyse burada çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ama orada ikinci dedin ya. Bu arkadaşı banlayalım. <clears throat> Devam edelim. Parola buyurun. Evet.
Yok.
Nasıl yok sizde? Yalana bak.
<laughs> Arkadaşlar benim duyanlar çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın
İkinci.
Sağır.
muhteşem ötesi tatlı botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir stopaj yazar mısınız?
Ne?
Stopaj.
Stopaj.
Çok güzel. Çok güzel. Hala bir yazanlar var. Botlarımız belli oluyor. Yazık ama yapacak bir şey yok. Abi ufak şaka düzeltiriz mi? Destri düzeltene kadar banlamayalım lütfen sevgili moderatörler. Bir düzeltsin, ona göre hareket edelim. Kapat ve başlat o zaman. Tatar yayı ve kurmalı yay denen uzak mesafe silahı arbalet.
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 Evet.
Deniz havuz bina kadın giysisi.
Bayo.
Bikini.
Bayo. Ha ulan bikini doğru.
Bikini. <laughs> Bye.
Gürültülü karışık durum. Yayın.
Curcuna.
Curcuna.
Dur şuna. Eli veya kolu sakat olan kimse. Ne demek?
Alp.
Ya salak. Allah korusun.
<laughs> Oyun bakımından.
Buna bir şey deniyordu da argoca neydi?
Ne bu ya?
Çolak ya çolak.
Ha.
Mikrofonum kapalı.
Sıkıştırılmış hava içinde püskürtülen mazotla çalışan motor.
Dizel.
Bunu öğrendik. Kırkpınar yağlı güreşlerin Edirne.
Edirne.
Herhangi bir konuda verilen kararın kısa bir özet haline getirilmesi soruşturma evrakı.
Fezleke.
Boya sanayisinde kullanılan 5 litrelik ambalaj. Gidon.
Galon.
Balon.
Normalden yüksek olan atar damar basıncı.
Hipertansiyon.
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 Bir kararı bir yargı yerine getirme uygulama yürütüm.
İcra mı?
Yok.
Değildir.
İnfaz olabilir mi?
İnfa.
İnfaz olabilir evet.
Pas. Para biriktirmek için kullanılan deliği olan kutu.
İnfaz infaz.
Koray.
Kumbara.
Kumbara.
<laughs>
<laughs>
Çok dar bir ışık hüzmesi üreten optik araç. Lens mi?
Lens mi?
Lü.
Lazer abi. Kalın oklava. Merdane.
Merdane.
Deneyimsiz, doğal, saf, sade kimse ya da kişilik. Natso.
Naif.
Koray.
Naif.
Naif naif.
Kendini kontrol edebilen sürücüsüz araç. Tesla.
Otonom.
Otonom.
Anladın mı şakayı? Küçük çocukları korkutmak için. Öcü. Sözsüz tiyatro oyunu mim sanatı. Pandomim. Pandomim. Mim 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 mim.
Hı hı. Böyle
Doğru yaz.
Hindistan, Nepal, Pakistan'da kullanılan para birimi.
Rupi.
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 Bir bütün meydana getiren planlar dizisi.
Sekans mı?
Strateji.
Ha, planlar dizisi strateji de mantıklıymış.
Strateji bence değil ama. Böyle mi yazılıyor?
Evet.
Evet, böyle yazılıyor.
Motor taşıt iskeleti.
Şase.
Kötü.
Şanzıman. Kaynak aracıyla doğrulama kontrol etme. Teyit. Kaynak aracıyla doğrulama kontrol etme.
Eğit eğit.
Teyit.
Teyit.
Kate.
Oley ve nükleer santrallerde en yaygın kullanılan uranyum.
Uranyum.
Ata binerken ayak konulan binicilik aracı.
Üzengi.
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 Ülp.
Foseptik kuyulardaki pis suları çekmeye yarayan makine. Vidanjör.
Vidanjör.
Vidan.
Hayvan yiyeceği.
Yem.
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 Yem. Telli bir çalgıyı acemice çalarak çıkarılan çirkin sesin adı.
Zemzem.
Zemzem.
<chuckles>
Normalde zort mu bu?
Ne bu ya?
<laughs>
Zırıltı.
Zımbırtı değil mi ya?
Ha, zımbırtı, zımbırtı değil.
Zırıltı mı? Zırıltı zırıltı.
Zırıltı.
Zımbırtı, zımbırtı,
Zımbırtı ona değil ya.
Bence
zımbırtı,
Zırıltı.
zımbırtı.
zımbırtı.
Hayır.
Bir kararı bir yargıyı yerine getirim, uygulama, yürütüm. İnfaz bana da mantıklı geldi ama
İnfaz.
İnfaz infaz. İnfaz.
abi bir yanlışımız var, o da Sado'ya yazar biliyorsunuz ki.
Var sen yanlış yazdın.
Normalde strateji değil sekansmış arkadaşlar diyorum.
Ne alaka? Ne alakası var?
Ve kapatıyorum.